Merhabalar sevgili Oğlak Burcu'nun falına bakacağız. Oğlak Burcu biraz darlanmış gibi. Evet, bu içi oldukça karışmış. Yorgunluk var sanırım. Oğlak Burcu'nda bu kadar çok çalışmanın, bu kadar çok disiplinin ve düzen hastası olmanın getirdiği bazı şeyler olsa gerek. Peş peşe sıralanmış bazı şeyleri güzel bir şekilde halletmiş. Çok da güzel bir kenara koymuş. Ama artık bir yorgunluk belirtisi var. Bir es verme zamanı gelmiş. Çünkü herkesi, her şeyi düzene sokma çabası birazcık yorgunluk vermiş. Her zaman söylüyorum. Kendi yaptığınızla alakalı ilgilenin. Yani o sorumlulukla kendinizi bu kadar fazla gerin. Ya da yardımcı olabileceğiniz bir şey varsa olur, okey ama etrafınızdaki herkesi düzene sokma çabası sizi maalesef mental olarak birazcık ağırlaşmış ve yorgunluk vermiş. O yüzden sadece kendimizi birazcık düşünürsek şu dönemde bir es verme zamanı gelmiş diyoruz. Birkaç günlük artık bütün dünyayı siz kurtaracak değilsiniz. Birazcık ara verip deşarj olma zamanı gelmiş. Çünkü error veriyor, pil bitmiş. Bir an önce yenilenme zamanı. 2 gün, 2-3 gün eğer iş yapmazsak bütün dünya batmaz diyoruz. Birazcık ara veriyoruz. Dediğim gibi etraftaki nazar, sizdeki bu enerjinizi düşürmüş. Çünkü gözler sizin üzerinizde sanki. Bu da birazcık sizin enerjinizi düşürmüş. Birazcık ortadan yok olma, yalnız kalma, rahatlama zamanı gelmiş düşüyoruz. T harfinde biri var. Bununla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. İçinde T harfi olan bununla alakalı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çoğu şeyi halletmişsiniz. Azı kalmış sanki. Birazcık erken enerji düşüklüğü yaşamışsınız. Bunun nedeni de kendinize ayırdığınız zamanın fazlasıyla dışarıya da aktarıyorsunuz. Yani onları da düzene sokma çabası sizi bu kadar düşürmüş. Herkesi düzene sokamazsınız. Her şey mükemmel gitme gibi bir durumu söz konusu değil. En çok sizi düşüren şey bu. Buna dikkat edelim. Birazcık kendimizle alakalı işlerle yoğunlaşalım. Özel hayatımıza, kendi işimize, ailemize zaman ayıralım. Kendimize. Bazı farklı insanları da dışarıdaki insanları düzeltme çabası sizi bu kadar yormuş ve hırpalamış diyelim. Özel hayatınızla birazcık şu sıralar özel hayatınıza yönelip kendinizle baş başa kalırsanız, kendinizle alakalı olursanız biraz daha her şey yoluna girecek ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bu kadar düşmenizin ve gergin olmanızın nedeni tamamen sizsiniz. Etrafla alakalı değil. Herkes mükemmel olmak zorunda değil. Dediğim gibi bu kadar karamsarlık, bu kadar yoğunluk ve ağırlık tamamen mental yorgunluktan kaynaklanıyor. Eğer dikkat etmezseniz sağlık sorunları yaşanabilir. A gibi ölmüş içiniz, kafanız kocaman olmuş yine. Atın bir kenara, artık düşünmeyin.
Sadece kendinize odaklanın diyorum. Boğa burcuyla alakalı bir destek alabilirsiniz. Boğa burcuyla yarı anlaşıyorsunuz, yarı anlaşamıyorsunuz. Onların ağır kanlı olması sizin tez canlı olmanız biraz ters. Ama yine iyi niyetli oldukları için ve destek verdikleri için anlaştığınız burçlar arasında olsun. Herkes hızlı olmak zorunda değil. Bu tür insanlara da ihtiyacınız var. Sizin yavaşlamanız için etrafınızda bu tür insanlara da ihtiyacınız var. Birazcık sakin ve yavaş yaşamaya çalışın. Bu kadar tez canlı olmak sizi oldukça hırpalamış ve yormuş. Biraz da her şeyimizi ağırdan almaya çalışalım. Tadını çıkartmaya çalışalım. Anın tadını çıkartalım. Hayat geldi geçiyor. İş bizi kurtarmayacak. Sadece hayatımıza iş olmak zorunda değil diyoruz. Diyoruz şu anda es verme zamanı, özel hayatımıza ve kendimize zaman ayırıyoruz. Birazcık mola veriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.